Selamlar. Ee, aracımızın iç dikiz aynası yerinden koptu. Şuradan. Ee, bunu Japon ya da başka bir yapıştırıcıyla yapıştırmaya kalksak sonunda yine kırılacak, yine düşecek. En sağlam yapıştırıcı yöntemi şeffaf silikon. Evlerde kullanmış olduğumuz silikon. Aynamız böyle buradan kırıldı. Bunu buraya bu şekilde yapıştıracağız. Şimdi montajımızı yapalım. Şimdi aynamızın kırılan bu tarafını şu sapın olduğu yere şöyle şeffaf bir silikon ile şuraya uyguluyoruz. Bu diğer yapıştırıcılardan daha etkilidir. Evet, bu kadar yeterli. Evet, aynamızı e, kırılmış olduğu, düşmüş olduğu yere şeffaf silikonla sabitledik. Şöyle bantlarla da e, tutturduk. Düşmesin, kaymasın gibilerinden. Bu en azından şöyle bir e, saat olarak vermeyeyim de bir gün dursun. Bir gün dursun. Japon'dan ve diğer yapıştırıcılardan daha sağlam yapıştırmakta. Hepinize saygılar sunarım. İyi günler. Ve işte sapasağlam yapışmış bir şekilde çelik gibi yapışmış bir dikiz aynası. Şimdi arabamıza hayırlı olsun.